Herkese merhabalar arkadaşlar. Yani sizleri çok seviyorum yani. Şimdi arkadaşlar diğer videomda sizlerden çok özür diliyorum. Ara ara ben yanlışlıkla telefonun hoparlör kısmına elimi attığım için hem de elimden biraz telefon düşüyordu. O yüzden sesler biraz kötü çıkmış. O yüzden oyunun sesini komple kapatacağım. Bu, bu kısımdan. Size bugün sürpriz kutuları göstereceğim arkadaşlar. Müziği kapatıyorum. Beni duyuyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Sadece ayak sesimiz duyuluyor. Bir şey çıkarma sesimiz duyuluyor. Müzik duyulmuyor. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte sürpriz kutunun yerlerini göstereceğim. Bazılarını eğer bu arada size bir şey göstermek de istiyorum. Benim kıyafetim gördüğünüz gibi böyle. Ben size hemen göstereyim. Şöyle giriyorum. Gördüğünüz gibi çok şok olacaksınız. Bunların yerini de göstereceğim ben sizlere. Darararam. Ponçik Play'e abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onlardan gördüm de aldım bunları. Gördüğünüz gibi zıplayacağım. Nasıl zıplıyorum gördüğünüz gibi. Arkamdan da yarısı çıkartıyorum. Şimdi çok uzatmadan ışınlanalım ve sizlerle birlikte sürpriz kutuların yerlerine bakalım. Bugün aldıklarım da var. Belki kıyafetin tamamı çıkar, sizlere tamamını göstermek için falan yapmıştım arkadaşlar. P K X D yazısının üstünde vardı. Yalnız sadece bunu, buradaki P K X D yazısını bu eldiven ile ayakkabı ile e, zıplama zıplama e, suyu ile yapabilirsiniz. elli T L'ye satılıyor ya, ismini bilmiyorum ama. Bizi zıplattırıyor. Onunla yapabilirsiniz. Ben de onunla yaptım. Gördüğünüz gibi bu kıyafetle bile oraya yetişemiyorum ama zıplama suyunu içince daha da yapıyor. Gördüğünüz gibi daha yarısı. Ama sonra içtikten sonra da oluyor. Ama iki yüz T L çıktı buradan. Alamadıklarımı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi robotun üstünde, robotun üstündekini alabilir miyim bilmiyorum. Evet, şu an göstereceğim. Umarım bu kıyafeti çıkabilirim ya. Çıkamıyorum çünkü. Şuradan çıkamıyorum da şurada buton basan elden çıkabiliyorum ben hep. Siz de buradan mı çıkıyorsunuz? Bu arada detayı fark ettiniz mi? Özgür Şifi Hacker videosunu çektikten sonra robot kapandı. Ama birkaç gün ya da birkaç hafta bu güncelleme geldikten sonra da robot tekrardan geri döndü. Ama bu sefer buranın kırmızı olması gerekiyordu. Ay yine düştüm ya. Yine düştüm arkadaşlarım. Fotoğrafımı da çekeceğim bu arada ben.
Evet, çekeceğim. Sizler birlikte çekeceğim onu. Buraya zıplamayı çok istiyorum ama zıplayamıyorum arkadaşım. Arkadaşım zıpladım. Ay! Ha bakalım. Ne yaptım ben az önce? Neyse. Aldık, alabiliyoruz arkadaşlar. Şu an alacağız. Ne görürsek alabilirsiniz. Aldım. Aldım, bakalım ne çıkacak. Bir elmas. E, keşke elmas çıksa diyecektim ki elmas çıktı arkadaşlar. Bizim şu an yüz elmasımız olsa yine ev alacağım bu arada. yüz elmaslık bir ev var. Onu almak istiyorum. Çok almak istiyorum. Diğer sürpriz kutu da var. Bir tane alamadığım. Onu asla alamıyorum. Bir hata alıyor. He, şimdi ee, nereden aldıklarımı da size göstereyim. Şu ayakkabıyı, şu ayakkabıyı şuradan aldım diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyormuşumdur arkadaşlar. Project Play'den gördüm çünkü. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Buradan alıyor, alıyorduk. Göstereyim ben size. Şuradan gidiyorduk. Ve tam burada bir sürpriz kutu oluyor arkadaşlar. İçinden de ayakkabı çıkıyor. Şimdi eldiveni göstereceğim. <coughs> Ay ben de hala hastayım. <coughs> Evet. Bu arada arkadaşlar benim çekim saatlerim beş ya da üç arkadaşlar. Niye? Çünkü artık benim derslere uyumlu olmam gerekiyor. dört gündür hasta olduğum için iki gün gidemedim. Zaten cumartesi ile pazar zaten tatil. Gidemiyordum. Birini de göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bunun fotoğrafını çekemem. Havaya uçuşuyorum çünkü. Nasıl çekeyim ben bunun fotoğrafını? Şuranın tepesinde. Bak biri çıkmış oraya. Şuranın tepesinde arkadaşlar. Onu alamıyorum. Havaya fı- fışlıyorum. Ha. Eldiveni de göstereceğim. Yalnız eldivenin almak isteyenler ise e, uzay e, astronot kostümü olması gerekiyor. Bende de astronot kostümü olduğu için kodla aldım arkadaşlar ben bunu. Ve burada değil de buradan atlıyorsunuz. Ben bunu heh. Ayakkabı tabii eldiven almadığınız için ama ben yine de bunu zıplayacağım. Var bende ama. Burada eldiven çıkıyor arkadaşlar. Burada bir sürpriz kutu var. Yani başka bunun kostüm sürpriz kutularını bilmiyorum. Ama gördüklerim var. Hala gördüklerim. Bu ne? Orada da mı sürpriz kutu var? Ha değilmiş. O antenmiş. Şimdi arkadaşlar size sürpriz kutuları gösterdim değil mi ben? Daha, bir tane daha var arkadaşlar göstereceğim.
Ben eve ışınlanayım. Oyun takıldı. Eve ışınlanayım şöyle. Heh. O da basit görünen bir şey zaten. İnşaat, inşaat makinesinin üstünde. Bunu alabilir miyim bilmiyorum bu kostümle. Alabilirim diye biliyorum ama. Alabilirim. Alabilirim evet arkadaşlar, alabilirim. Evet, alacağım ben bunu. Alacağım. Almak için cesaretimi topluyorum. Ama benim içecek almam lazım. Cebimde içecek var mı arkadaşlar? Umarım vardır ya. Hızlı iş... Hızlanma iksiri var. Sadece başka iksir yok. İksir alalım arkadaşlarım. İksir. Bizim ah. Arkadaşımız buradaymış ama neyse arkadaşlar, video bitirdikten sonra ben arkadaşımla oynarım zaten. Şimdi e, bu arada arkadaşımız da videoyu almış olalım. Belki bizim takipçimizdir. Neyse. Elif Nur, senin için selam gönderiyorum eğer bizi izliyorsan. O da seviye tamamlamış. Neredeydi içecek kutusunun şeyi ya? Kardeşim nereye koydunuz? Okul tarafının oradaydı falan. Okul tarafının orada gibi görmüştüm. Haydi artık bir gelemedin ya. Neredesin ya? Hadi bir gel karşımıza çık ya. Ya neredesin sen? İki saattir sizi arıyorum ya. Seni arıyorum. Neredesin? Hay Allah'ım. İçecek kutusu nerede ya arkadaşlar? İçecek kutusunu göremiyorum. Bir kere biz içecek kutusunu almıştık ama içecek kutusunun yerini unuttum. Olamaz. Olamaz. Elif Nur mu? Elif Nur mu bilmiyorum. Vallahi Elif Nur. Elif Nur, Elif Nur gelme. Sizinle oynamak zorunda kalıyorum sonra. Elif Nur. Elif Nur. Video oyunu diyeyim ben ona hemen. Video. Videoyu desem çıkıyor zaten. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> O da zaten bizi çok seviyor. Ona da kalp gönderelim hemen. Şimdi arkadaşlar içecek kutusunu arıyoruz. Bir düşelim şöyle. Düşelim. Arkadaşımız da selam vermiş olduk ama içecek kutusunu arıyoruz. İçecek. İçecek kutusu yok. Bizimle birlikte gelsin Elif Nur arkadaşımız arkadaşlar. Maalesef bulamadım. Bu kıyafette çıkmak zorundayım.
Evet, bu kıyafete çıkmak zorunda. Ay nereye çıktım? Kız nereye çıktım? Heh. Evet. Elifnur gel bakalım. Oo, bisiklette geliyor. Bu arada arkadaşlar size evlerimi de göstereceğim. Siz beni bir tek o kare evli sanıyorsunuz. Bir de diplo ev sanıyorsunuz değil mi? Benim evim arkadaşlar diplo ev. Ve sadece şu iki odalı evden değil arkadaşlar. Benim evimde şey, bakın Elif, Elifnur arkadaşımızın da şöyle iki odalı ev var. Benim de iki odalı evim var. Şu an arkamızdan geliyordur umarım. Şu an onu video, videoya davet ettik. Şu şekilde benim böyle yok. Bakın bir odalı ev var. Bu var. Bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Robot ben şu evi çok sevdim. Arkadaşımız evde gezinsin. Ben de arkadaşlar arkadaşımız evi gezinirken ben de şuradan şu şekilde şuradaki sürpriz kutuyu almaya çalışacağım. Şu sürpriz kutu çok kötü alındım. Yani sürpriz kutuyu hiç alamıyorum ben. Hiç alamıyorum. Boyum yetişmiyor. Küçücük boyu. Ah. Ay çıkıyordum Allah seni. Allah'ım çıkıyordum. Bu nasıl bir şey? Allah'ım. Arkadaşımız bizim evimizde şu an. O yüzden onun evinde olmadığımız için umarım arkadaşımız gelir. Kız. Neyse arkadaşlar. Diğeri de burada. E, uçak kostümleri olanlar alsın arkadaşlar buradakini ve bana söylemiyorsunuz. Ama neyse arkadaşlar biz Elifnur arkadaşımızı üzmeyelim. Tekrardan evimize gidelim. Ee, evet. Evimize giriyoruz arkadaşlar. Evimize girelim. Evet, evimize girelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane pet de almak istiyorum. Ee, belki arkadaşlar bugün e, bu hafta olmaz. Çünkü pazartesi ben haftada bir çekebiliyorum. Pet dükkana gidelim mi diyeceğim. Pet çıkar hemen zaten o. Pet hayvan. Dur takip et diyelim. Yazılmıyor. Gel. Gel diyelim ona. Beni takip et. Beni takip et diyelim ona. O da bir hayvan alsın. Beni takip et. Tamam. Elifnur arkadaşımızla birlikte arkadaşlar pet alacağız. sekiz bin liramız var maşallah. Allah bereket versin. Evet. Şimdi gideceğiz, kaybolmaması için, üzülmemesi için arkadaşlar maalesef ışınlanamıyorum. Sonra oyundan çıktı diye üzülüyorlar. Oyundan onlar da çıkıyorlar normalde. Bir kez de ben bu olayda bir sürü yaşadım arkadaşlar. O zaman video çekmiyordum. P K X'de Mobizen'le ilgili. Şu an e, uzun olmuş olabilir videomuz. Ama neyse, pet alacağız. Açmayacağım çünkü seksen dokuz elmasla açılıyor. Şu an seksen dört elmasım var. seksen dört elmasımı da zaten biriktireceğim ve yüz elmas yapacağım arkadaşlar. Ve onunla da fasulye evini alacağız.
Hedefimiz yüz elli elmas yapmak ve televizyon evi almak arkadaşlar. Ama şu an fasulye evi de alacağız. Nerede bu? Ha, buradaymış Pet dükkanındaki pet shop. Elif Nur arkadaşımız geliyor mu? Elif Nur. Elif Nur gel bakalım. Şimdi buraya gireceğiz. Bir tane pet alacağım. Hepsi zaten bin beş yüz lira. bin beş yüz lira arkadaşlar. Ben hangisini alacağımı söyleyeyim. Bir petimi e, motivasyona da uğratmak istiyorum yani. Bakın altı gün şey kalmış. Bir tane bundan alalım. Bitmesine bundan kalmış. O yüzden bir tane bundan alacağım arkadaşlar. Bir tane bundan alacağım. Ama bunu açmayacağım. Bundan alacağım arkadaşlar. Bunu koyacağız. Bir tane al diyeceğim arkadaşımıza. Arkadaşımız girmiş. Girmemiş arkadaşlar. Arkadaşımız girmemiş. Arkadaşımız yok. Arkadaşımız çıkmış oyundan. Sizleri e, dur bu e, şeyde yatıralım ki hemen açılı, açabilelim arkadaşlar, değil mi? Bu arada ben de kuluçkaya. Heh, ilk bunu yatıracağız. Ondan sonra şunu açacağız. Evet. Evet arkadaşlar, benim bildiğim sürpriz kutular buradaydı. Bazı videolardan göreceğim arkadaşlar bunların hepsini. Ve bir saniye. He. Ve bir saniye. Ve bir saniye deyip duruyorum ya. Ve sizleri çok seviyorum. Ee, bu da bize şey diyor ama neyse. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Tap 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 tap. O da ne yapıyor? Kız git Allah Allah. Da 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 da. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like istiyorum. Abone istiyorum. Like istiyorum. Abone istiyorum. Hoşçakalın.